Evet evet.
Makine gider.
Aynen öyle. Ya üstüme kapanacaktı. Böyle kafayı kaldırdı havaya zaten. Kafayı kaldırdı, kıçı içeriye aldı. Oradan bir su aldı içeriye. Sonra da öndeki hasardan girdi, başladı su almaya.
Oynatmış ama o başı herhalde.
Bakacak işte usta gelecek akşamüstü. Gürsel abinin bir tanıdığı varmış. Artık neyse durumu bakacağız. He, sintine pompası olmasa gitmişti zaten bu iş. Batmıştı tekne. Yani ahşap tekne de olsa teknenize şu sintine pompasından mutlaka koydurun. Ben kendim koymuştum. Faydasını da şimdi gördüm. Su seviyesi yükselince bu böyle kendi bu şekilde boşaltıyor. Manuel de boşaltabiliyorsunuz istediğinizde. Artısı bu. Burada da bir tane var. Şunu çevirince çalışıyor işte.